Ay Zafer. Ay şunların renklerine bak, ne kadar neşeli değil mi? Ay hele böyle bu kokuları yok mu ilk fırından çıktıkları? Ay keşke ben de böyle güzel güzel pastalar yapabilsem.
İstersen yapmaya çalışırız birlikte. Babam hazırlarken izleyip kaç kere yardım ettim.
Sen mi? E biz becerebilir miyiz ki böyle?
İlk seferde olmasa da birkaç seferde illaki başarırız. Ben sana öğretirim.
Tamam.
Ürktün mü?
Böyle mi olacağım yaşlanınca?
Ne oldu, beğenemedin mi?
Yok hayır, o manada değil de.
Bak kızım, İnsan ömrü ışık hızıyla geçer gider. Tamam mı? otuz beş yaşına kadar da frene falan basmaz. Öyle trenin penceresinden ne gördüğünü bile anlamazsın. Ama bazen bazı istasyonlarda durup yavaşlar insan ömrü. Öyle bir iyice etrafına bakıp bir görmen gerekir.
Bana da bu istasyonda durup bir bak diyorsun yani, öyle mi?
Fırat'ı sevip sevmediğine, onun hayatında kalıp kalmayacağına iyice bir bakman lazım. Tamam. Çünkü tren tekrar topukladığında ortalık toz duman olacak. O zaman hiçbir şey göremeyeceksin.
Haklısın. Çay ister misin? Sana çay yapayım mı?
Ay yok, yok benim uykum kaçar bu saatten. İçemem çay falan. Benim uykum kaçar.
Uykum kaçar. Uykum kaçar. Ne oluyor be? Bir yaşlılığımın gelmediği kalmıştı. O da tam oldu. Sen hep benim bir sürü hata yapmamı engelledin. Abim oldun, babam oldun, sevgilim oldun. Ama en önemlisi arkadaşım oldun. Öğütler verdin bana. Okulda korudun. Elimden tuttun, öptün. Buraları adım bile atmadan öğrettin her yeri bana. Hayatımdaki bütün korkuların kapılarını seninle açtım ben. Senin yaşamımdan yok olman çok büyük bir kayıptı benim için. Şimdi yine buradayız. Yine öğütler veriyorsun.
Ben her zaman emrinizdeyim küçük hanım. Her zaman.
Elini bırakmayacağım bir tanem. Seni anlamaya çalışacağım, yanında olacağım, yardım etmeye çalışacağım sana.
Hayırdır? Hastaneye gitmiyor muyuz?
Fırat izin vermedi.
Hı?
<laughs> Bir aile olmamızı istiyor. Bütün gece yanımdan ayrılmadı. Beraber döneceğiz İstanbul'a. Ben de ne yapayım, kabul ettim tabii ki. Bebek için.
Eğer hazırsanız aşağı inelim kahvaltı için. Eşyaları aldırırız daha sonra. Havaalanına gitmek için arabada geliyor. Aşağıdayım ben.
Tamam canım, biz geliyoruz.
Yaptın sen ya yine, ha? Yaptın değil mi yapacağını? Ya sen ne pislik ne korkunç bir insan çıktın ya. Ama o sana inandığı için daha korkunç biri yani. Pislik. Fırat! Fırat ya sen ne abuk subuk sözler veriyorsun bu manyağa ha? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Anlamanı beklemiyorum Deniz. Gerçekten.
Allah Allah. Ay delireceğim, aklımı oynatacağım be. Ay delireceğim ya.
Anlıyorum. E, kim yapmış, nasıl olmuş? Ha. Tamam, biz bizzat ilgileneceğiz olayla. Abi Zafer ölmüş.
Allah rahmet eylesin birader.
Fişini çekmişler abi.
Nasıl lan fişini çekmişler?
Abi fişini çekmişler. Polis de oradaymış. Hani yakınları gelsin falan dediler. Bizimle de konuşacaklarmış.
Ne, ne olmuş ya? Ne, ne olmuş?
Şadiye gel kızım böyle. Geç otur şuraya.
Sermet abi ne olmuş? Söylesene, kötü bir şey mi olmuş?
Başımız sağ olsun, Zafer'i kaybettik.
Biz de anlamadık Şadiye. Fişini çekmişler.
Sen yaptın.
Ben mi?
Sen yaptın. Değil mi sen yaptın? Sen yaptın değil mi? Sen yaptın.
Şadiye.
Zaten sen Zafer'i de bu hale getirdin. Onu zaten sen bu hale getirdin değil mi?
Şadiye!
Sen yaptın değil mi? Sen yaptın sen.
Şadiye!
Ne oluyor?
Allah! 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 Zafer ölmüş Allah! Allah Zafer ölmüş. Biri fişini çekmiş Allah. Allah! Allah o yaptı.
Şş, tamam. Tamam.
Allah!
Tamam gel bakayım sen gel benim.
Allah!
Gel yatalım gel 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 tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.